Selam arkadaşlar. Bugün sizlere dünyanın en uzun filmi olan AMBİANCE'yi tanıtacağım. Arkadaşlar bu filmin fragmanı bile yani 7 saat 20 dakikalarda bir şey. Şimdi bu filmden bahsedeceğim arkadaşlar. AMBİANCE adında bu film dünyanın en uzun filmidir ve fragmanı da 7 saattir. Ancak ve bu filmde şeyler de anlatıyor arkadaşlar. Uzay geçit falan ama sadece bir kırsal bir alanda gösteriliyor bu film. Şimdi size YouTube'dan göstereceğim bu filmin nasıl bir şey olduğunu, fragmanını. Giriyoruz YouTube arkadaşlar. Evet arkadaşlar, AMBİANCE film önceden yazmış diye açtım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada şöyle Escape yazıyor üstünde. AMBİANCE bunun filmin çekimcisi YouTube'a da atmış fragmanını. 7 saat 20 dakika. Ve arkadaşlar şimdi internetten de bakacağız bu filme. Bu filmin açıklamasına bakacağız yani arkadaşlar. Şimdi şu siteden. Evet arkadaşlar, işte filmin açıklaması tam şurada. Şurada. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi tam şurada AMBİANCE için ismindeki film tam 30 gün sürecek ve filmin tamamı 2020 yılında tüm dünyada eş zamanlı olarak yayınlanacak diyor. Ama zaten bu film 2020 yılında zaten çekilmiş bir film. Şimdi 30 günlük sürme olana ulaşamıyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere dünyanın en uzun filmi olan AMBİANCE filmini gösterdim. Like atarsanız seviniriz. Sevdiyseniz. Kanalımıza abone olursanız da çok mutlu oluruz. Videoyu bitiriyorum.